Adem,
Buyurun Barbaros Bey.
bu Okan çok canımı sıkmaya başladı. Çağırdı, önemli şeyler söyleyeceğim dedi. Evveledi, geveledi.
Ne yapmamı istersiniz?
Bitir işini. Bu saatten sonra artık işime yaramaz.
Nasıl isterseniz.
Yiğit nerede?
Odasında. Efendim, Azize burada.
Azize mi? Güzel. Geldi demek. E ne yapalım? Gidip bir hoş geldin diyelim kendisine. Ha Kuzey. Kuzey nerede?
Odasında. Ee, efendim, İskender Bey ölmüş.
İskender. <laughs> Güzel. Çok güzel. Kim yaptı acaba? Balkan mı dersin? Aman canım neyse ne. Kartlar yeniden karılıyor Adem. Güzel. Çok güzel. <laughs> İskender öldü ha.
Anne. Babam öldü.
Duydum.
Nasıl öldü diye sormayacak mısın?
Kalp krizi. Hapını almaya vakti olmamış. Odaya girdim, boylu boyuna uzanıyordu. Mektuplarını aldım anne.
Tut elini. Sen de tut. Şimdi nerede?
Morgdadır.
Kuzey'i aradım. Haber verdim.
Başın sağ olsun Yıldız.
Zeynep Hanım.
Zeynep Hanım içeride mi?
Zeynep Hanım, içeride bir misafir var ama onu diyorsanız.
O misafir değil. Buyurun.
Oo, işte bu. Şükür kavuşturana. Abla kardeş buluşmuşsunuz bakıyorum. Nasılsın delikanlı, iyi misin?
İyiyim.
Daha iyi olacaksın, daha iyi.
Neden bize bu kadar iyi davranıyorsun?
Anlattım sana, dinlememişsin demek ki beni. Biz aynı taraftayız, aynı safta.
Alpanlar.
Evet.
Bize niye ihtiyacın var ki? Hemşire bir kızla, ayakta bile duramayan bir oğlan. Madem derdin Alpanlar, Adem gibi iki bin tane adamın var. İki araba dolusu topla, git evlerine bas, o evi başlarına yık, hepsini delik deşik et. Yapamaz mısın?
<laughs> Ateş gibi senin bu kardeşin, ateş gibi. Benim gençliğimi hatırlatıyor. Biraz konuşalım mı seninle Azize? Delikanlı, bir an evvel iyileşmeye bak. Sana çok ihtiyacım olacak, çok. Aslan parçası. Yürü bakalım. <laughs> Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.